Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya bugün yine çok farklı bir yerden giriş yapıyorum. Kendi evimin mutfağından giriş yapıyorum. Çünkü annemlerden geldik. Ee, ikinci haftadan bildiriyorum. <laughs> Şimdi iki haftalık süreçte neler yaşadık, başıma neler geldi onu anlatacağım. Ee, şöyle ki zaten birinci gün doğum yaptım. Hastanedeyiz. Hastanede yattık. O gün annem kalmak istedi. Kayınvalidem kalmak istedi. Kabul etmedim. Eşimle beraber kaldık. Ee, ikinci gün yine aynı şekilde hastanede kaldım. İkinci gün bana kan takıldı. Hamileliğim boyunca devam eden kansızlığım olduğu için doğumdan sonra bir ünite kan verdiler. Dikişlerim falan ağrımıyordu hastanedeyken. Başım falan da ağrımıyordu. Üçüncü günün sabahı artık hastaneden çıkacağız. Benim tam şuradan, yani şu an gösteremiyorum ama omurilik kısmından bir ağrı gelip böyle boynuma doğru yayıldı. Şu kaşlarımın alt kısmındaki kemikler, kafamın şu kısmı full ağrıyordu. Neyse, ağrı kesici falan veriyorlar, ilaç falan veriyorlar. Anestezinin etkisinden dolayı dediler. Hani bol bol su iç, bol bol kahve iç dediler. <laughs> Tabii ben hani şey yapamıyorum, çok fazla bir şey yiyip içemiyorum çünkü yediğimde çıkarasım geliyor. Hani ne içsem ne yesem ö. Su bile içsem boş boş öğürüyordum. Öğürdüğüm zaman benim dikişlerim acıyordu. Bu arada dikişlerim normal dikiş değil. Ee, estetik dikiş. Yani dikiş aldırmaya gitmeyeceğim. Kendi kendine kaybolacak. Ee, hani şeyde nasıl diyeyim? Üçüncü gün işte bu ağrılar olduğu zaman bana yine bir iğne vurdular. Ağrı kesici iğne herhalde, bilmiyorum. Ee, biraz hani biz çıkmaya yakın ağrılarım hafifledi ve kayboldu. Taksiye bindik, eve geldik. Kayınvalidem de bize geldi. Hani o bize yemek hazırlayacaktı. Ben de o sırada işte çamaşırı falan yıkadım. Hastanede biriken çamaşırlarımız vardı. Daha çok beyazlı oldu bebek kıyafetlerinden dolayı. Hani çamaşırı yıkadım, astım. Kayınvalidem yemek yaptı. Eşimle yemek yedik. Kayınvalidem o yemedi, o evine gitti. Ee, neyse. Hani o günün akşamı evdeydik. Akşam da iyiydim. Ertesi günün sabahı. Aynı üçüncü gündeki ağrı. Dördüncü gündeyim. Üçüncü gündeki ağrı aynı şekilde benim başıma saplandı. Ama aşırı ağrıyor. Eşim kayınvalidemi çağırdı yardım etsin diye.
Kayınvalidem geldi, işte yemeğe falan o yardım etti. Öğlene kadar durdu. Başımın ağrısı geçmeye başlayınca hani bir de uyudum o evdeyken. Zaten hastanede de bol bol uyudum. O evdeyken bir de uyudum, dinlendim. Başımın ağrısı hafifledi. Kayınvalidem gitti. Neyse akşam da tekrar ağrı olmadı. Yine rahattım. Ee, beşinci günün sabahı sağlık ocağına kontrole gideceğiz. Benim başım ağrıyor. Neyse dedim hani gidip gelirim. Şuradan şuraya zaten çok uzak değil. Sağlık ocağına gittik, geldik ama ben başımın ağrısından duramadım. Yine kayınvalidemi çağırdık. Kayınvalidem geldi. Eşimin çarşıda işleri vardı. Eşim çarşıya gitti. O sırada işte yani ben düşündüm böyle olmayacak. Annemlere gidelim. Eşime söyledim. Eşim de düşünmüş düşünmüş. Eve gelince dedi tamam. Ne zaman gidelim? Hadi hazırlan gidelim. İşte neyse hazırlandım. Çıktık taksiye bindik. Annemlere gittik. Annemlerin e, semti biraz uzak olduğu için annem çok fazla bize gelemiyor. E, annemlere gittik. Beşinci gününde annem böyle boynumu falan atkıyla sardı. Boynuma hani e, at kestaneli masaj jeliyle masaj yaptılar. Ağrı kesici etkisi olduğu için. Neyse hani yememe içmeme de annem dikkat ediyor. Şunu ye bunu ye ama yediğim her şeyi kusacak gibiyim. Hiçbir şey yiyemiyorum. Ama annem bayağı üzerime düştü. Ee, neyse yani beşinci günde ağrıyla akşamı ettim. Akşam biraz geçti uyudum. Gece de ağrımıyordu. Altıncı günün sabahında yine ağrıdı. Ee, altıncı gün böyle öğlene doğru falan geçti. Ee, altıncı gün zaten anneme gittik ama şöyle bir şey var. Biz gittik. Ertesi gün annemin çarşıda işleri varmış. Çarşıya gitti. Ee, sonraki gün yine işleri vardı, bir yerlere gitti. Sonraki gün yine bir yerlere gitti. Hiçbir zaman evde durmadı. Neyse. Yani altıncı günde öğlene doğru bir başım ağrıdı geçti. Yani öğlene doğru başım ağrıdı geçti. Yedinci gün oğlumun göbüşü düştü. Ee, yine bir başım hafif ağrıdı geçti öğlen sularında. Sekizinci gün benim başım ağrımadı. Ee, işte sekizinci günde annem şehir dışına gitmişti. Bu sefer benim <laughs> karnım ağrımaya başladı. Hani dikişlerim değil ama karnımın içinde bir yerler ağrıyor, canım acıyor.
Neyse, eğile büküle eğile büküle o gün de öyle gezdim evin içinde. Ee, aa, yedinci günün akşamı eşim dedi, hadi dedi seni kafeye götüreyim, bir pastaneye gidelim, biraz hava al. Ağrıların da geçti. Yedinci günün akşamı Umut Ayaz'ı uyuttuk, annemi bıraktık ve pastaneye gittik bir saatliğine. Biraz aklım evde kaldı ama gerçekten iyi geldi. Ama maalesef ki ertesi gün karnım ağrıdı. Neyse. Ee, ertesi günün akşamına bu karın ağrılarım geçti. Sekizinci günün akşamı. Dokuzuncu gün annemler geldi akşam. Yine ağrım falan yoktu. Onuncu gün Umut Ayaz'ın banyosunu yaptırdık. Daha sonra on birinci gün evimize döndük. Hmm, şu an on beşinci gündeyiz. on iki, on üç, on dörtte gayet rahat ve sıkıntısız geçti. on dörtte biraz gündüz uykumuz sıkıntılıydı. on dördüncü günde, yani dün bir türlü uyumadı, bir türlü uyumadı. on dakikada bir uyandı, on beş dakikada bir uyandı. Durmadan ağladı. Neden olduğunu gerçekten anlayamadım. Ve kucağımdan indirdiğim anda ağlıyordu. En sonunda işte eşim geldiğinde akşam biraz rahat ettim. Ama ben de psikolojik olarak ve hani nasıl diyeyim, fiziksel olarak batmış durumdayım. Böyle mahvolmuş durumdaydım. Ve Umut Ayaz sürekli kucağımda durduğu için de dün biraz dikişlerim ağrıdı. Daha doğrusu dikişlerim değil, karnımın içinde yine bir yerler. Böyle yani eşim sağ olsun çok yardımcı oluyor, çok destek oluyor. Bunların dışında iki, ilk iki haftada neler oldu? İlk zamanlar hastanedeyken ve annemlerdeyken <laughs> ilk zamanlar çok moralim bozuyordu ilk bir hafta. Hani bir şey oluyor, çocuk ağlıyor, kalkıp bakamıyorsun, ilgilenemiyorsun. Çünkü senin de ağrıların var, ölmek üzeresin gibi bir şey. Ve çok hani ne bileyim kötü hissediyordum, zoruma gidiyordu. Benim çocuğum ama bakamıyorum, ilgilenemiyorum. Ben ne biçim anneyim, böyle annelik mi olur falan. Bilmiyorum, çok kötü hissetmiştim o ilk bir haftadaki bazı şeylerde. Ama sonrasında geçti. Hatta şu anda <laughs> yani bırakıyorum artık, hani uyuduğu anda odadan kaçmaya çalışıyorum. Odadan çıkayım, evin işleri var, onları halledeyim, kendime vakit ayırayım. Hani bir uyusun hemen çıkayım. Buna artık geçtim. Sanırım o <laughs> lohusalık depresyonuydu. Onu atlattım ve normal bir anne moduna geçtim diyebiliriz.
Ee, bunun dışında oğlumda sarılık falan olmadı. Hiçbir sıkıntımız olmadı. Çok şükür iyiyiz. Bu şekilde. iki kilo sekiz yüz otuz dört gram doğdu. beşinci gününde hastaneye gittiğimizde üç kilo dediler. Ve hani normalde on beşinci gün, yani bugün de gitmemiz gerekiyordu ama ha-, şeyde, sağlık ocağında işte şey dediler. Hmm, emmesi normalse eğer, hani emmesi düzgünse on beşinci günde gelmenize gerek yok. Birinci ayda aylık aşısına gelin dediler. O yüzden de maalesef bugün gitmiyoruz. Zaten bugün gidemeyiz. Bugün cumartesi ama dün gidecektim normalde aramamış olsalardı ama aradılar, gelmeyin dediler. O şekilde. Ee, bu arada kedimiz var. Evet, biliyorum. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.